Mina'yı göstereceğiz arkadaşlar. Özelliklerini göstereceğiz. Hemen şöyle bir bakalım Mina'ya. Mina'nın arkadaşlar dansı bitsin. Evet arkadaşlar, Mina böyle bir karakter arkadaşlar. Oyuna eklenecek gizemli bir karakter arkadaşlar. Yüksek hasar ve kaykaycıymış kendisi arkadaşlar. Arkadaşlar, yarın oyuna geliyor arkadaşlar. Hemen Mina'nın vuruşlarına falan bakalım arkadaşlar, onu söyleyeceğim nasıl alabiliriz falan. Onları sonra söyleyeceğim. İlk önce bir vuruşlarına, atışlarına, ultisine, her şeyine bir bakalım.
Só mais uma roda! Bora ver quem cai primeiro!
Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle bir uzaklıkta vuruşu var arkadaşlar. Şöyle vurduğumuzda 1600 can götürüyor ama aslında 1600 can değil. Evet, ultisi de böyle arkadaşlar, böyle uzaklara götürebiliyoruz. Şöyle sıkalım ultisini ve adamı havaya uçurdu gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar, karakterin bir özelliği de şöyle şöyle sıkarak gördüğünüz gibi çok uzaklara gidebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir karakter yani bu bakımdan da. Bakın arkadaşlar, sıktığımız gibi ileri gidiyoruz. Sıktığımız gibi ileri gidiyoruz ve adamları böyle tek de avlayabiliyoruz. Yani adamlar bizi vururken arkadaşlar biz hareket ediyoruz. Yani o yüzden bizi yakalamaları epey bir zor arkadaşlar. 1400 bazı can götürüyor. Bakın böyle daha çok can götürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle vurdum. Vurdum, bakın 2800 dedi. Evet, şöyle vurdum, onları öldürdüm. Çok güzel bir karakter arkadaşlar. Ben çok beğendim. Dur, yeniden doğsunlar. Doğdu. Evet. Şimdi şuradaki bir dev adama bakalım. Vurdum, havaya fırladı arkadaşlar. Gördünüz. Evet, şunları öldüreceğim arkadaşlar. Şöyle bir vurdum arkadaşlar. Hepsi gitti, hepsi gitti. Hepsi gitti, öldüler, öldürdüm. Şunu da öldürdüm. Şunu da öldürdüm. Şunu da öldürdüm ve bitti arkadaşlar. Bakın yeniden doğdular. Şöyle ultimizi dolduralım. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Nada como um dia após outro dia.
Bakın gördünüz mü, öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar yüzebiliyor mu karakter? Yüzemiyor arkadaşlar suların üstünde. Ama çok güzel bir karaktermiş arkadaşlar. Ben beğendim yani. Bakın şöyle ultisi birazcık kısa, o kadar yani. Bence yeterli ama. Şöyle attım.
Bir karakter. Arkadaşlar, bunun aksesuarı var. Aksesuarını da arkadaşlar hemen gösterelim. Böyle bir çıkalım. Evet arkadaşlar, birinci aksesuarın adı yer değirmeni arkadaşlar. Mermileri 3 saniyeliğine engelleyen bir rüzgar duvarı oluşturur arkadaşlar. Bekleme süresi 18 saniye. İkincisinin adı da değişik Japone. Mina'nın bir sonraki süperi isabet ederse anında diğer süperi dolar arkadaşlar. Bunun da bekleme süresi 18 saniye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir karakter arkadaşlar. Sağlığı 4100 arkadaşlar. Saldırı 800. Süper değişik bir isim arkadaşlar. Okuyamadım şimdi. Güzel bir karakter arkadaşlar. Ben beğendim. Duruşu farklı. Bakın ters duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. Biz bu karakteri nasıl alacağız arkadaşlar? Arkadaşlar yarın Mina lansmanı olacak. Burada gördüğünüz gibi. Dur, yanlış var. Burada 3. hafta olarak Mina lansmanı olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Star yolunda da zaten belirtilmiş. 19 saat sonra arkadaşlar Mina, yani yarın Mina yarışması olacak arkadaşlar. Mini'ye almamız için arkadaşlar. Nasıl olacağız? Hadi öğrenelim. Evet arkadaşlar, Mina yarışmaları olacak. Kazanırsak 14 Mina kutusu açarak oyuna gelmeden Mina'yı alabiliriz arkadaşlar. Oyuna gelmeden Mina'yı alabiliriz. 14 tane de arkadaşlar Mina kutusu açacağız arkadaşlar. Her iki zaferde bir tane Mina kutusu açabiliyoruz arkadaşlar. Her gün 3 bilet veriyorlar. Mesela o gün 3 biletini harcamadım. Mesela 2 bilet harcadım. Bir bileti unuttum kaldı arkadaşlar. O zaman Mina'yı alamıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar o yüzden biletlerinizi harcayın arkadaşlar. Üçüncü olarak her Mina kutusundan arkadaşlar görsel ürünler çıkabiliyor. Kredi çıkabiliyor, altın çıkabiliyor, güç puanı çıkabiliyor, mücevher çıkabiliyor, elmas çıkabiliyor, altın çıkabiliyor ve çok küçük bir ihtimalledir arkadaşlar Mina çıkabiliyor arkadaşlar. Mina'yı almamız için zaten burada gönderilmiş arkadaşlar. Şimdi bir yarışma olacak. Bu yarışmaya bir arkadaşınız, oyuncu arkadaşınız varsa arkadaşlar onunla beraber girin ve oynayın arkadaşlar. İyi bir oyuncu arkadaşınız varsa onunla oynayın arkadaşlar. Çünkü bu Mina yarışmasında arkadaşlar kazanmak çok zor. O yüzden bir arkadaşlarınızla beraber oynayın. Tek oynarsanız şansınız azalabilir arkadaşlar. Zaten güncelleme geldi bugün arkadaşlar zaten. Bu Mina için galiba. Bir de arkadaşlar aşamalı var. Aşamalıya yarın o da güncelleme gelecek. Yani yarın Brawl Stars yeni bir güncellemeyle boğulacak. Bakalım hem Mina olacak hem aşamalı olacak arkadaşlar. Evet, bakalım alabileceğiz mi arkadaşlar? Bu arada şöyle Subway Surf etkinliğinin bitmesine de arkadaşlar az bir süre kaldı arkadaşlar maalesef. Raylar toplayarak alabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu kutudan arkadaşlar bana bir destansı karakter çıktı arkadaşlar. Bu kutudan karakter çıkabiliyor çok küçük bir ihtimalle olsa da arkadaşlar. Çok güzel bu yanında arkadaşlar. Destansı bir karakter çıktı, hemen onu da göstereyim. Birkaç gün önce almıştım arkadaşlar. Birkaç gün önce aldım hatta. Şöyle neredeydi o? Şöyle bir bakalım. Evet, buradaymış arkadaşlar. Gale çıktı arkadaşlar. Bu karakter çıktı bana arkadaşlar. Ben de çok şaşırdım. Bu kutudan da karakter çıkabiliyormuş arkadaşlar. Güzel bir karakter çıktı. Hiç beklemiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de o kutulardan bunlar bu gibi aksesuarlar çıkabiliyor ve kostümler de çıkabiliyor arkadaşlar. Grafik istiyor. Sonra daha çok şey çıkıyor arkadaşlar. Bu ne? Kurnaz Janet. Gördüğünüz gibi ben bunu aldım. Güzel arkadaşlar, çok güzel kostümler var arkadaşlar. Bu rayları toplamayı unutmayın arkadaşlar. 348'e geldiğinizde de arkadaşlar bu karakteri alabiliyorsunuz. Yok, bu kostümü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz yine eski olduğumuz yere dönelim. 340'ta alınabiliyor arkadaşlar. Biz de 158'deyiz. 340'a kadar böyle oho daha çok var arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar. Bugün yeni gelen güncellemeyi gösterdim arkadaşlar. Bu arada hemen bir şeyimi de göstereyim. Karakterlerim 60 tane karakterim var. Mine'yi de alırsam 61 tane karakterim olacak arkadaşlar. Şöyle karakterlerimi göstereyim. Hatta efsanevilerimi göstereyim arkadaşlar. Birinci efsanevim Lanetli Kenji. İkinci efsanevim Fedai Meg. Üçüncü efsanevim arkadaşlar Sokak Kedisi Leon. Dördüncü efsanevim arkadaşlar Sandy.
Nap time.
Beşincisi Amber.
I'm still on fire over here.
Ve bitti arkadaşlar. 5 tane var arkadaşlar. Minik Şeytan Amber var arkadaşlar.
Evet, Amber'ın şeyini de alırız arkadaşlar bir yere. Şövalye Amber'ı da alalım. Eski güncellemede vardı ama ben alamadım maalesef. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Mina'yı beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın video paylaşabilirim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın böyle videoların devamı için. Bir sonraki video için abone olup like atın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Nada como um dia após o outro dia.